Ramazan ayında merak edilen şeylerden bir tanesi de tabii insanlar bu ayda umreye gitme, mukaddes beldeleri ziyaret etme veya orasıyla alakalı merakları oluyor insanların. En çok konuşulan, akla gelen meselelerden birisi de Osmanlı padişahlarının neden hacca gitmediği. Osmanlı padişahları neden hacca gitmediler?
Şimdi Ramazan ayı dini bir ay, insanın dini hislerinin coştuğu, yükseldiği bir ay. E, pek çok kimse Ramazan ayını Umre'ye giderek bir ay Hicaz'da geçirerek değerlendirmek istiyor. Böylece bir taşla birkaç kuş vurmak istiyorlar. Bunu tabii karşılamak lazımdır. Hicaz'da oruç tutmak zor olmakla beraber ibadet zor yapılırsa sevabının daha makbul olacağına inanılıyor. Hem de bu sayede hem Ramazan'ı orada geçirmek hem de umre yapmak sevabını kazanmak istiyorlar. Bu son zamanlarda çok yaygınlaşmış bir adettir. Eskiden böyle değildi ve şimdi Ramazan ayında da orada umrecilerle dolar taşar. Osmanlı padişahları da dini hususlarda sıradan bir Müslüman gibidir. Yani onlar da namazla, oruçla mükelleftirler. Ancak hac müstesna bir ibadettir. Haccın şartları vardır. Bir insanın hacca gitmesi için bazı şartlar vardır. Bu şartlar kitaplarda sayılıyor. Mesela zengin olmak bir şarttır. Zengin olmayana hac farz değildir. Yol emniyeti bir şarttır. Yola gidemeyen bir kimse için hac farz değildir. Hasta olmamak, yani hacca gidebilecek dermanının bulunmaması veya bir kadındır, yanında mahremi yoktur. Bunlar hacca gidemezler. Bir bedel, bir vekil gönderirler. Osmanlı padişahları için ve bütün hükümdarlar için ulema diyor ki hükümdarlara, valilere, şehzadelere hac farz değildir. Çünkü onların hacca gitmesi bir, çok zordur. Yani maiyetiyle beraber gidecek. Zahmetli, masraflı. İkincisi, işi gücü bırakacak. Yani Müslümanların işiyle meşgul oluyorlar. O da dini bir iştir. Hacca gidecek, ibadet. O zaman hac şimdi bir ay sürüyor. En, en iyi ihtimalle on beş gün sürüyor. Eskiden aylarca sürüyordu. E böyle bir ibadete gitmek, ta İstanbul'dan kalkıp hacca gitmek, aylarca İstanbul'dan uzak kalmak ne için? Hac ibadeti için. Bu Müslümanların işinin, devletin işlerinin geri kalması demek. Bu dine zararlıdır. Ulema demiş ki hükümdarlar, valiler, şehzadeler, yani hacca gitmesi bu şekilde zor olacak kişiler hapishanedeki insan gibidir. Bunlar hacca gitmezler, hacca bir bedel gönderirler. Dinde böyle bir şey var. Hacca gidemeyenler herhangi bir sebeple, ama zengin olanlar, yani üzerine hac farz olanlar hacca bedel gönderirler. Osmanlı padişahları da hacca bedel gönderirlerdi. Sürre Emini Osmanlı padişahlarının Çelebi Sultan Mehmet'ten itibaren Hicaz'a her sene hediye gönderirdi. O hediyeler üç aylarda yola çıkardı. Bu hediyeleri gönderen Sürre Eminini bedel olarak tayin ederdi ve Osmanlı padişahlarının hepsi hac yapmıştır bu sayede. Sultan ikinci. Murad'ın vasiyetnamesi elimizdedir. O vasiyetnamede hacca bir bedel gönderilmesini açıkça yazmıştır. Buradan görüyoruz. Diğerlerininki elimizde olmadığı için bilmiyoruz ama onlar da bu şekilde bedel göndererek hac yapmıştır. Yoksa hacca inanmadıkları, haccı kabul etmedikleri veya dindar olmadıkları için değil elbette.
Hocam, Ramazan davulcuları ne zamandan beri İslam tarihinde Yer alıyor?
Ramazan davulcusu sahura kalkmayı haber veren bir kişi. Şimdi ezan okunması imsakı haber veriyor. Yani ezan okunduğu zaman anlayın ki artık ağzınızı bağlayacaksınız. Bundan sonra yemek yok. Peki insanlar ne zaman kalkacak? Eskiden şimdiki biz çalar saatler yok. Yani insanlara belki zor gelebilir. Herkes de gece o saatte kalkmayabilir. Mesela insanlar sabah namazına kalkmaya alışmıştır. O saatte kalkabilir. Ama sahura alışmayabilir. Onun için Ramazan davulcuları cemiyette bu vazifeyi ifa ediyor. Bunların vazifelerinin Eyyubiler zamanına kadar götürüldüğünü görüyoruz. Muhtemelen belki daha da eskiden beri Ramazan davulcuları bu işi yapıyorlardı. Bugün Suriye'de, Lübnan'da da, Mısır'da da Ramazan davulcuları vardır. Bazısı bizim bildiğimiz davulla, bazıları e, dümbeleğin daha büyüğü olan bir davulla, tabılla, kolunun altına aldığı davulla Ramazan davulu çalarlar sahur vaktinde. Bu çok eski bir ananedir Türklerde, Osmanlılar'da da böyle bir ananedir. Ramazan davulunu işittiğiniz zaman siz sahura kalkarsınız, sahuru yersiniz. Ezanın okunmasıyla da zaten ağzınızı bağlarsınız. Oruç başlamış olur. Ramazan davulcusu mahallede gezer, evlerin önünde durur, bir miktar davuluna vurur. Yani pekiştirmek için. O evle alakalı maniler söyler, umumiyette bahşiş bekler. Çünkü mahallenin hepsini tanır. Ama esas e, Ramazan davulcusunun hasadı bayram günüdür. Bayram sabahı ev ev dolaşır elinde davuluyla, her evin önünde o evle alakalı mani söyleyerek otuz gün boyunca sahura kaldırdığı insanlardan bahşiş bekler. Bu evlerde gerek Ramazan'ın coşkusu, gerek bayramın getirdiği bir gurur ve ferahlıkla Ramazan davulcusunu cömert bahşişlerle yollarlar. Şimdi tabii büyük şehirlerde Ramazan davulcusu artık biraz abes görünüyor. Dumduma koca apartmanların bulunduğu yerlerde Ramazan davulcusunu kim ne yapsın? İnsanların çalar saatleri var. Fakat buna rağmen bizim büyüklerimiz bunun bir anane olduğunu, gelenek olduğunu ve bu şekilde yani çok faydası olmasa bile, fonksiyonel olmasa bile yaşatılması gerektiğini söylerler.
Aklınıza gelen bir mani vesaire var mı hocam?
Ramazan geldi, ulaştı, sofralar doldu, taştı, iftarda pilav yoktu, birden iştahım kaçtı.